Bahçeşehir Koleji bursluluk sınavıyla hayalindeki eğitim için sıra sende. Başvuru için bahçeşehir nokta k on iki nokta t r.
Sıra sende.
Aksaray'ımızın en çok izlenen haber bülteninden herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Ülkemizin ve şehrimizin en sıcak haberleriyle karşınızdayız. C H P lideri Özgür Özel memleketi Manisa'daydı. Burada iki bin yirmi beşte erken seçim çağrısını tekrarlayarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Adım adım ilerlediğimiz iki bin yirmi beşte yapılması için büyük bir mücadele verdiğimiz ve vereceğimiz erken seçimde. Yok iki bin yirmi beşte kaçtı. Nerede yakalayıp da o sandığı koyarsak o seçimi kazanacağımızı bildikleri için Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday belirleme sürecini bir milyon altı yüz bin üyeye davette bulunduğu ve bütün Türkiye'ye davette bulunduğu süreci kirletmeye, değersizleştirmeye, çeşitli tartışmalarla o sürecin ne kadar önemli olan olduğunu görünür kıldırmamaya çalışıyorlar. Onun için partimiz çirkin bir saldırının altında. Hepimizin, hepinizin gözünün önünde olmuş kurultayımızda. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bu kadar şeffaf, bu kadar açık, yarışmacı ama birbirine saygılı, herkesin gözünün önünde olmuş kurultayımıza kendilerince kara çalmak için o kendi kirli ellerini partimize uzatmaya çalışıyorlar. Bir yıldır, bir yıldır bir meczuba bir dilekçe verdirmişler. Dosya açıkta duruyor. Bir tane kanıt yok, bir tane evrak yok, bir tane şahit yok. Şimdi gizli tanıklar falan icat etmeye çalışıyorlar. Bir tane somut bir şey ortada yok. Ama Tayyip Erdoğan bana üç ayda bir efendim şaibeli kurultay cevap ver. Sustuk, vermedik, vermedik, vermedik. Çünkü bizi o septik çukuruna çekmeye çalışıyor kendisi. Bizi oraya çekip o tartışmalarla değersizleştirmeye çalışıyor. Biz bu oyuna gelmedik. Gelenler oldu ve devamında, devamında şimdi yabancı basından, yani kendi yandaş basınlarından bize manşetlerle iftiralar, hakaretler etmeye çalışıyorlar. Bu parti Tayyip Bey'in patron parasıyla alıp rezidanslarda oturup avukat bürolarında konuşup Kurduğu, gelirken yasak, gelirken yolsuzluk, bunları ortadan kaldıracağım diye gelip de yasakları arttırdığı, burasına kadar yolsuzluğa batırdığı, memlekette her şeyin, her işin bir partiye üyelik yetmez, o partinin her türlü gönlünü yapmak, her iş adamının yaka siktiği kadar bu memlekette yapılan her ihaleye ortak olmak gibi bir pratiklerinin olduğunu Kula'daki AK Partililer de biliyor, Kula'daki M H P'liler de biliyor. Bütün Türkiye biliyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi bugün Manisa'da yüzde altmış oy alıyorsa kadrolarının bu israf düzenini bitirip hizmeti getireceğine olan inancından, babasını, dedesini, dayısını, anasını herkesin tanıdığı pırıl pırıl bir adayın ne yapacağını bildiğinden.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu partisinin meclis toplantısında yaptığı konuşmada son dönemlerdeki tutuklamalara değindi ve İmralı çağrısında hükümeti eleştirdi.
Bu dönemeçte yıllar önce uygulamaya koyulan ve bunların da daha en başından beri ortağı oldukları, iktidara da ortağı olmaya razı olarak geldikleri Büyük Orta Doğu Projesi'nin öngördüğü kölelik düzenine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uyumlu hale getirmek üzere çaba sarf etmektedirler. Bugün aldıkları görevin gereğini nihai noktasını oluşturmak için öyle bir haldedirler ki terör örgütü elebaşısıyla yeniden pazarlık masaları kurmaktadırlar. Terör iltisakı, terör örgütü üyeliği iddiasıyla görevden uzaklaştırıp kayyum atadıkları belediye başkanlarını İmralı ulakları diye kapılarda karşılamaktadırlar. Şehitlerimize kelle diyenler, askerimizin şehadetinden bu işin fıtratında var diyerek en ufak bir acı duymayanlar, yirmi altı yıldır hapishanede bulunan terörist başını bir sabah kalktıklarında terör örgütünü lağvetme çağrısı yapması fikrinde buluşuyorlar. yirmi üç yıldır bu akıllarına gelmiyor, ne hikmetse Suriye'de yaşanan gelişmelerle eş zamanlı olarak bu fikri hayata geçirmek için el sıkıp çağrı yapıyorlar. Buna da tarihi fırsat diyerek kendilerine verilen talimatı millete fırsatmış gibi arsızca ve fütursuzca ilan ediyorlar. Yeni anayasa hayalleriyle ebedi bir iktidara sahip olma hezeyanına kapılanlar bununla da yetinmemektedirler. İçlerinde taşıdıkları zehri artık açıkça ortaya dökmek için acele etmektedirler. Yeni anayasa Sivil anayasa, yeni yüzyıla yakışır anayasa söylemleriyle Türk vatandaşlığını tahrip etmek, üniter devlet yapısını değiştirmek, milli devletimizi sözde yeni yüzyıla ayak uydurmak kılıfıyla yok etmek istemektedirler. Milletimizi etnisite, din, mezhep üzerinden bölmek ve parçalamak hevesiyle hareket etmektedirler. Bu uğurda Türk milletinin milli kimliğini, değerlerini, inançlarını, inançlarının yönünü, demografisini ve nihayetinde topraklarını ve egemenliğini değiştirmek ve sonunda da tarihsel varlığını ancak kağıt üzerinde bir Türkiye kalacak şekilde bir düzenlemeyi yaşama geçirmek arzusu taşımaktadırlar. Bunları yaparken de milletimizi açlığa, yoksulluğa mahkum ederek başını kaldıramaz hale getirmek istemekteler. Süreklilik kazanan bir ekonomik kriz ortamı yaratarak istisnayı olağanlaştırmaktadırlar.
İçleri ısıtan görüntüler İstanbul'dan geliyor. Huzur evinde yaşayan vatandaşlar bir kulüp kurarak otuz kediye ev sahibi oldular.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Göztepe Semiha Şakir Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi yaklaşık otuz kediye yuva oldu.
Hayvanların yaşaması için, yaşam alanı genişlemesi için, onların her türlü sağlıkla olan, veteriner olan hizmetlerden dolayı bizde bir eksiklik olmadığı gibi onlarda da bir eksiklik yok. Bizim tek bir amacımız haktır yaşamak, candır taşımak. Allah'ın katında herkes bu dünyada yaşıyorsa onların da bir yaşam hakkı var. Bunları da Allah'ın sessiz kulları olduğundan dolayı bunlara yaşam sevincini bir Semiha Şakir Huzurevi olarak biz üstlendik. Bunu da Allah ömür verdiği, yettiği yere kadar bunu yaşatacağız.
Bunlar hepsi dışarıda dağınıktı. En son müdür hanıma söyledik. Buraya öyle yaptırdık. Mamalarını veriyoruz, şeylerini veriyoruz. Sularını değişiyoruz.
Kulübün başkanını ve faaliyetlerini belirleyen hayvan dostu yaşlılar, kendilerine görevli yaka kartı da tasarladıktan sonra kedi huzurevi için kolları sıvadı.
Sosyal servisteki olan yetkili arkadaşlar maaşlarından da esirgemiyorlar. Mama getiriyorlar. Hayvanseverlerle diyalog kuruyorlar. Hayvanseverler getiriyor. Yani bir şekil bizler mağdur olmadığımız gibi bu hayvanlar da mağdur edilmiyor.
Kediler ben evde de vardı otuz sene kedim benim. Burada geldim bunlar da şey yaptım. Kedilerine ben severim hayvanı. Onlar hayvanlarla mutluyuz.
Bir yani hayvanseverlerin buraya gelip de ziyaret etmesini Allah katında istiyorum. Çünkü buradaki olan hizmet burada en azından yirmi beş otuza yakın gibi kedimiz var. Bu kedilerin bir şekil sağlıklı yaşam olması için sağ olsun müdürümüzden Allah razı olsun. Semiha Şakir Huzurevi'nin yetkililerinden, devletimizden, milletimizden ve hayvansever tüm dostlardan Allah razı olsun.
Zaten e, kurduğumuz evin adında Sevimli Patiler Huzur Evi dedik. Onlara da huzur verelim istedik.
Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu partisinde bugün basın toplantısı gerçekleştirdi. Konuşmasında hem iktidarı hem muhalefeti eleştirdi.
Türk devletinin yöneticilerine, hükümete sesleniyoruz. Efendim diyorlar ki hükümetin bütün kurmaylarını fasılalarla hep aynı şeyi yaparken görüyoruz. Efendim enflasyona sebep olan yönetim maharetsizliğini muhasebe etmek yerine efendim bu halcileri suçlu ilan edelim. Halcilere diyelim ki mesela işinize bakın siz. Efendim, gıda enflasyonu var. Buna sebep olan şartları ortadan kaldırmak yerine çiftçiyi suçlayalım. Çiftçiye diyelim ki işinize bakın siz. Efendim memlekette sağlıkta bir takım aşılmalar, bozulmalar, yığılmalar falan var. Kaliteli hizmet alamayan insanlara biz altyapı yapıyoruz. Efendim bu sağlık çalışanlar işine baksın derken görüyoruz. Hükümet sanki herkese hangi işe bakması gerektiğini hatırlatma mekanizması. Yani hükümetin vazifesi şuymuş gibi davranmaya başlandı. Herkese işinize bakın diyen bir hükümetimiz var. Herkese işinize bakın diyorlar. Muhalefete işinize bakın, öğretmene işinize bakın, doktora işinize bakın, efendim çiftçiye işinize bakın, hayvancılıkla uğraşana işinize bakın, efendim iş adamına işinize bakın. Sizin işiniz ne tam olarak? Yani hükümete, şimdi ben çerçeveyi politik paradigmayı tersine çevireyim. Bu konuştuğumuz TÜSİAD dahil konuşacağımız ya da bu bir hafta boyunca konuşmak zorunda kalacağımız bütün sorunlarla ilgili hükümetin acaba algoritmayı ters çalıştırdığını fark etmesi gerekmiyor mu? İşinize bakın demek yerine işini yapsa hükümet, kimseye işinize bakın demek zorunda kalmayacaksınız. Efendim hükümet işine baksın. Biz de şimdi muhalefet olarak şöyle diyelim. Ya enflasyonu düşürün, işinize bakın. İşsizliği halledin, işinize bakın. Çocuklarımızın aşına, işine kavuşun, işinize bakın. Eğitimin muhtevasını ayarlayın, işinize bakın. Otellerde evlatlarımız yanıyor, denetim yapın, işinize bakın. Efendim binalar yıkılıyor, depremde yüz binlerce ölüyoruz. Denetleyin, işinize bakın. Tarlalarından millet ürün kaldıramaz hale geldi. Çiftçilerinizi adam gibi destekleyin, işinize bakın. Efendim yüksek faiz altında iş adamlarınız çalışamaz hale geldi.
Yatırım yapamıyorlar. Bu yüksek faizle çalışma imkanı kalmadığı için feryat figan bağırıyorlar. Faizi indirin, işinize bakın. Efendim memleketin sınırları kevgire döndü. Büyük bir yük altındayız. Ona buna efendim sığınmacı düşmanısınız diye bağırmak yerine sınırları bekleyin, işinize bakın. Mesela iş hatırlatalım size. Siz bu işlerinizi layıkıyla yapabilseydiniz, size memleket emaneti teslim edildiği günden bugüne kadar her şeyi yapabilmek kudretinize rağmen işleri yapamamışlığınızdan kaynaklanan milletin feryadına figanına bağırmak zorunda kalmayacaktınız. İşlerinizi düzgün yapabilseydiniz.
İYİ Parti Aksaray Milletvekili Turan Yaldır mecliste dün konuşma yaptı. Yaptığı konuşmada Aksaray Ortaköy yolunu ele alarak bu yolda çok kaza oluyor. Derhal ve hızlı bir şekilde bu yolun düzeltilmesi lazım dedi.
Aksaray Ortaköy yolu yıllardır yaşanan ölümlü ve yaralanmalı kazalar sebebiyle ölüm yolu olarak anılıyor. iki bin on beş yılında ilk ihalesi yapılan, uzunluğu sadece otuz iki kilometre olan yolun yapımı ne yazık ki karınca hızıyla ilerliyor. iki bin yirmi üç Haziran'ında Ulaştırma Bakanı'na önerge ile yolun akıbetini sormuştum. Sayın Bakan yolun yedi Şubat iki bin yirmi beşte, yani geçtiğimiz hafta tamamlanacağını söylemişti. Peki gelinen noktada ne oldu? Ne biten bir yol ne de tutulan bir söz var ortada. Olan yine geçtiğimiz ay olduğu gibi ölüm yolunda hayatını kaybeden Harun Güzyurdu ve sekiz yaşındaki evladı Gonca Gül kızımız gibi masum vatandaşlarımız oluyor. Ortaköylü hemşerilerim haklı olarak soruyor. Her seçimde rekor oy veriyoruz. Ama neden yolumuz yapılmayarak üvey evlat muamelesi görüyoruz? Ne yazık ki Ortaköylü hemşerilerimizin hükümete koşulsuz desteği ilçenin çantada keklik görülmesine neden oluyor. Yol yapılsa da yapılmasa da yine oy veriyorlar anlayışı hizmetleri geciktiriyor. Bu ölüm yolunun bakanlığın ihale takvimine göre tamamlanma tarihi olan yedi Şubat iki bin yirmi beşte bitmemiş olmasında, bu ihmalkarlığın kanıksanmasında, sürekli ölümlü ve yaralanmalı kazaların meydana gelmesinde hem seçilenlerin hem de seçenlerin vebali vardır. Cumhur İttifakı'nın Aksaray milletvekilleri verdikleri sözlerin peşine düşüp yolun yedi Şubat iki bin yirmi beşte bitmesi hususunda gerekli takibi yapmadıkları için bu vebali boyunlarında taşıyorlar. Ortaköy hemşerilerim ise Bu sözlerin ağırdan alındığını görüp sessiz kaldıkları için bu vebali paylaşıyorlar.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı açıklamaya göre tütün kullanımı on yaşa kadar düştü. Peki vatandaşlar çocuklarını tütünden nasıl koruyor?
Vallahi aileler işte herhalde çocuklarına kıyamıyorlar herhalde.
Açıklanan TÜİK verilerine göre Türkiye'de tütün mamulü tüketim yaşı on yaşın altına düştü. Aksaraylı vatandaşlarla yaptığımız röportajda çocuklar neden sigara tüketir, bunun önüne geçmek için nasıl bir yol izliyorsunuz diye sorduk.
Ben Türkçe Edebiyat öğretmeniyim. O yaştaki çocukları tanırım. Bu durum çocukların ailevi, sosyal, kültürel yönden bunalımda olduğunu gösterir.
Daha öbür maddeler de o yaşa düştü yani. Anlatabiliyorsam yani.
TÜİK tarafından yayımlanan güncel verilere göre sigara ve diğer tütün ürünlerini kullananların yaş ortalaması endişe verici seviyelere ulaştı.
Vallahi abi ben elli altmış beş yaşındayım, hiç kullanmadık yani. Biz kardeş olarak da kullanmadık. Anne baba ne kadar baskı yapsa bile ne anne babanın lafını dinlemediği için.
Çocukların uygulamalı eğitim, spor, manevi değerleri doğru verme, uygulamalı eğitimle meşgul edilmesi gerekiyor.
Sorulan on kişiden dokuzu çözümün aile eğitiminden geçtiğini söylüyor.
Çocuklarına bir şey diyemiyor yani. Benim kendim içmedim. Büyük oğlanlarım da içmedi ikisi. Bütçeye de baş gelemedik işte yani.
Eğer öğrenciler mutluluk verici sebepleri ve olayları içkinin, sigaranın dışında bulurlarsa uzaklaşabilirler. Aile eğitiminin, okuldaki eğitimin, televizyonlardaki eğitimin, gazete ve dergilerdeki eğitimin yeterli olmadığına inanıyorum.
on yaşın altına düşmesinin sebepleri biraz çocuk yani anne babadan yoksul gibi büyüyor. Anlatabiliyorsam yani. Yani anne baba gözetimi olmuyor. Bırakıyor. Şimdiki anne babalar iki üç yaşındaki veya altı aylık yedi aylık çocuklarına bile ne bakmak istemiyor yani. İlgilenmiyor yani. Çocuk ilgi ister. Ben şu altmış beş yaşında çocuğumun torunlarından devamlı ilgilenirim. Anlatabiliyor muyum? İlgi güzeldir yani. İlgi unutturur.
Altın son dönemlerde ileri seviyede rekor kırarak tarihin zirvesini gördü. Peki ilerleyen haftalarda altının son durumu ne olacak?
Altın fiyatları haftanın ilk iş gününde alım-satım yapmak isteyenler tarafından takip ediliyor. Altın iki ayın en büyük tek günlük düşüşünün ardından yeni haftaya yatay seyirde başladı. on dört günlük göreli güç endeksi altının haftanın başlarında aşırı alım seviyelerine ulaştığını gösterdi. Yatırımcılar ayrıca A B D Başkanı Donald Trump'ın tarife tehditleri nedeniyle piyasa kesintileri riskinin yanı sıra Fed'in faiz oranı yörüngesini de inceliyorlar.
Evet efendim, kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Fehmi Kuyucu. Aksaray Pir Mehmet Çarşısı'nda kuyumcuyum. Şöyle söyleyeyim, Amerika Başbakanı değiştikten sonra, yeni başbakan olduktan sonra altında onun bir yükselmesi oldu. Onların dış ticaretlerde bazı hamleleri oldu Amerika'nın.
Ondan sonra altında bir yükselme oldu ama bu yükselme şu ana kadar devam etti. Biraz duruldu. Şu anda aşağı yukarı üç bin dört yüz elli lira. Yani altın yine aynı, düşme yok. Düşme yok. Altın geçen haftayla bu hafta aynı. Ama bu sert yükselişin bir de sert düşüşü olur diye bekliyorum. Yani ben şahsen bu sert yükselişin yani altın ileriki vakitte altın çıkar. Yani yaza doğru iki ay sonra altın yine çıkar ama bu yükselişe göre bir sert düşüş bekliyorum. Şu andaki olan sebebi tüm Amerika'nın bazı ekonomik şeyler, işte ülkelerle bazı ekonomik programları değiştirdiği programlardan dolayı şu anda hiç başka sebebi yok. Bir de işte vatandaşı böyle şeylerde bizim vatandaşımız maalesef şu huyu da var. Bizim vatandaşımız altın yükselirken alır, düşerken satar. Bizim vatandaşımız işi biraz ters oluyor. Yani bizim benim bu yıllardır gözlemim bu yani. Niyeyse ters olur bizde işlemler. Yükselirken altını alır, düşerken altını satar. Yani bizde bu işler biraz ters oluyor. Artık öyle mi denk geliyor? Yani benim gözlemim böyle ama altının bu yükselişe göre bir düşüş yapması lazım. Ama yüz yapar, ama iki yüz yapar. Allah bilir. Altını önerilerim şunu söyleyeyim. Ufak tefek tasarruf olup da uzun vade altın durdurmak isteyen böyle beş ay, altı ay, yani bir sene altın alsın, hiç çekinmesin. En azından elinde parayı harcamamış olur. Parası değerlenmiş olur. Çünkü altın üç, şimdi düşerse üç ay sonra, beş ay sonra yine yükselecek bu altın. O yüzden parası olanın değerlendireceği en iyi şey altın derim. Büyük parası yoksa, ha, büyük parası varsa zaten toprak alır. Onda bir sıkıntısı yok. Büyük parası olan zaten toprağa gider. En akıllı yatırım topraktır. Ondan sonraki altındır. Dolar geçen iyi yükseldiydi, etkiledi ama şu anda da biraz euro ona yaklaştı tekrar. Şu anda ortalama bir şey yok. Avrupa Birliği'ne de ticarette bazı sıkıntılar olacak gibi. Eğer olursa ondan dolayı etkiler. Biraz dolar yükselir, euro geriler gibi geliyor ama o da daha belli değil. Amerika'nın alacağı tavırlara bağlı. Şu anda fazla bir değişiklik olmaz. Vallahi insanlar tasarruf için her zaman altın alabilirler. Yükselmesine düşmesine bakmasınlar. Altın en iyi tasarruf aracıdır.
Yakın zamanda gerçekleşecek Yener Çevik konseri organizatörü Burak Canlı konser öncesinde sorularımızı yanıtladı.
Merhabalar, Burak Canlı, Burak Canlı Organizasyonu sahibiyim. Yani konser hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. yirmi iki Şubat bu cumartesi günü Aksaray'da güzel büyük bir konserimiz olacak. Uzun zamandan sonra Aksaray'a gelmeyen bir sanatçıyı getirmek için kollarımızı sıvadık. Migros'ta olacak. Migros'un üst katındaki İpek Yolu merkezinde olacak. Öyle satışlarımız devam ediyor. Bilet standımız Kafeler Caddesi'nde. Aksaray'a biraz daha soluk katmak için, Aksaray'ı biraz daha sosyalleştirmek için yani Burak Canlı Organizasyon olarak her zaman çalışıyoruz. Yani bu konserimizin bir ilki diye söyleyelim. Daha öncesinde de yapmıştık ama uzun süredir Aksaray'da bir organizasyon düzenlemiyorduk. Şimdi başladık tekrardan. İşte Ramazan ayında, Ramazan ayının sonrasında konser, gezi, stand-up gösterileri, tiyatro gösterileri, Aksaray'da kültürel anlamda ve eğlence anlamında gençlerimize yönelik her türlü faaliyetlerin içerisinde bulunacağız. Konser satışları organizasyonlar gereği son günlerde hızlanıyor. Bizim konserimiz de dediğim gibi son günlere doğru daha da fazla hızlanacak. Şu an hani kötü bir durum yok. Gayet güzel gidiyor. Öğrenciler de sanatçıyı çok sevdiği için ve Aksaray'ımızın kendi halkı sanatçıyı çok sevdiği için rezervasyonlarını yapıyorlar, biletlerini alıyorlar. Akpak ana sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz konserimizi.
Bu konserin devamında da tekrardan yazın açık hava festivalleri, konserler, gezilere de devam etmeyi düşünüyoruz. Yener Bey Aksaray'daki ilk konserini verecek. O da çok heyecanlı bizim gibi. Biz de çok heyecanlıyız. yirmi iki Şubat'ı bekliyoruz.
Buradan vatandaşlara, gençlere ne söylemek istersiniz?
Öncelikle derslerine çalışsınlar. Öncelikle vatana, millete e, hayırlı bir birey olarak yetişsinler. Daha sonrasında da kültürel faaliyetleri, böyle eğlenceli faaliyetleri. Yani onlar bizim etkinliklerimize katıldıkça, gençler ve Aksaray halkı katıldıkça biz de bunları yapmaya devam edeceğiz. Bütün Aksaray halkında yirmi iki Şubat'taki Yener Çevik konserimize bekliyoruz.
Nora Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Bahçeşehir Koleji bursluluk sınavıyla hayalindeki eğitim için sıra sende. Başvuru için bahçeşehir nokta k on iki nokta t r.
Sıra sende.